Arıcılık ve bal konusunda sektörde önemli bir yere sahip olan Türkiye, dünyada sözü geçen bir ülke olduğunu ispatlıyor. Dünya Arıcılar Birliği Genel Başkanı Gilles Ratia, Türkiye'nin bal sektöründe büyük bir endüstriye sahip olduğunu belirtti.
And you have uh, lots of beekeepers and beehive.
Türkiye'nin potansiyeli çok büyük. Dünyanın en büyük bal üreticilerinden biri. Çok fazla arıcı bal üreticisi var. O yüzden çok mükemmel bir ülke bu açıdan.
Ratia, Türkiye'nin uluslararası federasyonu olan Dünya Arıcılar Birliği'nde aktif bir ülke olduğunu ifade ederek, bunun sonucu olarak da iki yıl sonra organize edecekleri Apiterapi Kongresi'ni Erzurum'da yapmayı hedeflediklerini söyledi. Ratia, iki bin on yedi yılında çok önemli bir organizasyona ev sahipliği yapması için Türkiye ile görüşmelerin devam ettiğini işaret ederek yapılacak organizasyonla binlerce kişinin dikkatinin çekilebileceğini dile getirdi.